Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen otuz beşinci bölümünden yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere bölüm sonunda Kazım, Seyran ve Hattuç'u Antep'e göndereceğini söyledi ve işte Ferit, e, Seyran ve Hattuç'un bindiği otobüsün önünü kesiyor. Tabii bu kamera arkası görüntülerimiz otuz beşinci bölüme ait arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde daha neler olacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.